dört numara Nostromo enkazı haritasında cama Facehugger atlıyor. Facehugger, Alien filmlerinde bulunan ve kurbanların suratına atlayarak Alien'ların doğumunun gerçekleşmesini sağlayan yaratığın adı. üç numara The Game haritasının tuvaletinde Testere serisinin ilk filmindeki Doktor Gordon bulunuyor. Bu sahne ilk filmde Doktor Gordon'un demir testeresiyle ayağını kestiği sahneye bir gönderme. Midwich haritasının tuvaletinde Alessa'nın ağlama sesleri duyuluyor. Bu olay Silent Hill evreninde yer alan ve tuvalette ağlayan kız olarak bilinen Alessa'ya yapılan bir gönderme. bir numara Nostromo enkazı haritasında bu gördüğünüz butonu aktif edip bu gördüğünüz yoldan geçtiğiniz zaman orası bir buhar fışkırtıyor. Bu buhara giren kişilerin ise hızı yavaşlıyor. Bu Alien filmlerinde kullanılan bir buz buharı. Filmde de birkaç kişinin ölümüne sebep olmuştur ve Alienlar bu şekilde işkenceye maruz kalmışlardır.